Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi avlağımıza gitmek için yola çıktık. Bu videomuzda tatlı su kefali avlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi avlağımıza yaklaştık. Birazdan avlağımıza gireceğiz. Son zamanlarda arkadaşlar çok sıkıntı var göletlerimizde. Uzun zamandır yağmurların yağmaması göletleri olumsuz yönde etkiledi. Yani neredeyse Türkiye'nin her yerinde, özellikle İç Anadolu ve batı kısımlarda daha çok görülüyor. Bakalım şöyle göletimiz gözüktü. Küçük bir gölet. Aslında suyun çekilmesiyle çok küçük kalan bir gölet. Normalde su arkadaşlar kayaların hemen hemen üstüne kadar geliyordu. Siz de fark ediyorsunuzdur zaten göletin ne kadar büyük olduğunu. Evet, çok aşırı derecede çekilmiş. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi göletimize geldik. Şimdi birazdan aşağıya inip spin yapmaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, şurada akan bir su var. Görüyor musunuz bilmiyorum ama. Şimdi birazdan o dere yatağının başına doğru gideceğim. Hemen aşağıya. İlk denemelerimi hemen oradan yapacağım. Orada arkadaşlar balıkları bulmam daha kolay olabilecek. Öyle düşünüyorum. Evet. Yukarıdan yavaş yavaş sular süzülüyor arkadaşlar. Fazla ses çıkarmadan şuradan hemen atış yapalım. Evet arkadaşlar, çılgın kurbağamızı taktık. Şimdi av zamanı.
Evet arkadaşlar, ilk balığımızı aldık. Bıraktı galiba. Bilmiyorum ama galiba bıraktı mı? Evet, ucunda arkadaşlar ilk balığımızı aldık. Küçük bir balık. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok küçük bir kepenez. Şimdi ait olduğu yere hemen geri göndereceğiz bunu. Dur bakalım. Sakin ol şampiyon. Evet arkadaşlar, çok küçük bir kepenez. Görmüş olduğunuz gibi. Hemen doğaya bırakıyoruz bunu. Hadi bakalım, büyü de gel. <laughs> Balık yemi uzakta alıyor. O yüzden atışlarımı biraz daha uzağa yapmaya çalışıyorum. Evet, spin disiplininde arkadaşlar ne kadar çok uzağa atarsanız o kadar çok balık tutma ihtimaliniz olur. Evet, kayaların oradan arkadaşlar çok ses geliyor. Balıklar orada atlıyor. Birazdan birkaç atış daha yapıp yer değiştireceğim. Evet arkadaşlar, şuradan az önce çok büyük bir balık atladı. Hemen malzemelerimi alıp oraya geçiyorum. Evet, şu kayaların orada arkadaşlar çok büyük balıklar atlıyor. İki oldu. Hemen oraya gitmemiz lazım. Evet arkadaşlar, kayaların oraya gidiyorum şimdi. Çok güzel balıklar atladı orada. Bakalım balıkları yakalayabileceğiz mi? Evet arkadaşlar, yer değiştirdim. Biraz da şansımı buradan deneyeceğim.
Evet arkadaşlar, aldım. Bir tane aldım. <laughs> İnanın arkadaşlar, çok küçük balıklar. <laughs> Bakar mısınız şuna? Yani bu balık bu balığı yemeye çalışıyor. İnanılmaz. Sen büyüyünce ne olacaksın? Büyük balık mı olacaksın? <laughs> Evet arkadaşlar, parmak kadar. Spinle tuttuğum parmak kadar balık. <laughs> Hadi büyü de gel. Evet, bu arası derin arkadaşlar. Burada kaşıklarımız var. Turna kaşığı, alabalık kaşığı vesaire kaşıklarımız. Şimdi buradan benim favorim olan bir tane kaşığım vardı. Kırmızı. Evet, buldum. Evet, bu kaşıkla arkadaşlar bir numara bir kaşık. Şimdi bu kaşığı deneyeceğim. Buraya koyalım. Evet, bu kaşığa güveniyorum arkadaşlar. Şöyle kaşığımız. Buraya yakın. Evet arkadaşlar, evet bir balık daha aldık. Küçük bir balık. Kaşık çalıştı. Dediğim renklerde kaşık çalışacağını düşünüyordum zaten. Ama balıklar çok küçük arkadaşlar. Şöyle yakaladığımız balık bu. Ama zevkli, gerçekten çok güzel. Dur bakalım. Canını acıtmadan hemen bunu da salalım.
Evet, üçüncü balık oldu arkadaşlar. Bakalım büyük bir balık tutabileceğiz mi? Evet arkadaşlar, tam kıyıda balığı aldım. <laughs> Suyu tam sudan yukarı kaldırırken oltamızı balık takıldı. Evet, küçük balıklar takip ediyor arkadaşlar yemi. Görüyorum bazen. Bakın nereden takılmış. Hop. Çıktı. Çok ucundan takılmıştı zaten. Hadi bakalım büyü de gel. Yemlerimiz küçük balıkların dikkatini çekiyor. Aslında burada çok büyük balıklar var arkadaşlar. Alternatif olarak kullanabileceğim aslında bir sahte yok. Çok büyük sahteler var. Evet, bu bildiğimiz turna sahtesi arkadaşlar. Şimdi bunu deneyeceğim. Şöyle bir sahte. Merak ediyorum. Bakalım yakalayabileceğiz mi? Eğer bununla balık tutarsak tahmin ediyorum ki arkadaşlar çok büyük bir balık tutacağız. Evet. Taktırdık arkadaşlar. Evet.
Evet arkadaşlar. Ne tuttuk? Şöyle gösterelim. Şimdi evet, bu ne arkadaşlar? Şimdi bu tırıvırı. Tırıvırı dediğimiz illeti her yerde görüyoruz. Satışı, kullanılması yasak. Fakat yasak olmasına nazaran kırsal kesimde bu şekilde çok av yapanlar var. Yani bunu kullanmayın arkadaşlar. Bu kopuyor. Görmüş olduğunuz gibi suyun içinde kalıyor. İçine balık takılıyor. Ya bu sudan çıkmadığı sürece avcılığını devam ettiriyor. Yazıklar olsun yani bunu kullananlara, bunları yapanlara yazıklar olsun. Doğayı katletmekten başka hiçbir şey yapmıyorlar arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz misina arkadaşlar. Kopmuyor da yani. Yıllarca suyun içinde avcı olarak devam ediyor. Ağacın köküne takılmış. Atan arkadaş taktırmış. Yani. Arkadaşlar, geleceğinizin yok olmasını istemiyorsanız bunu kullanmayın. Bunu buraya koyup giderken poşete koyup götüreceğim bunu. Şimdi bu sahteyle birkaç atış daha yapalım. Daha sonrasında ilk kullandığımız sahteyi deneyeceğiz arkadaşlar. Yavaş yavaş hava. Evet arkadaşlar, balık vurdu. Bilmiyorum şu an ucunda balık var mı bilmiyorum ama balık çok güzel vurdu. Muhtemelen ucunda balık yok. Ama çok güzel bir balık vurdu arkadaşlar. Evet var. Ucunda balık var. Yakalanmış. Evet. Olmaz demeyin arkadaşlar. Demek ki oluyormuş. Şöyle yakından göstereceğim size. Kullandığımız rapala bu. Turna rapalası. Yakaladığımız balık bu. Gerçekten inanılmaz. <laughs> Hayret içerisindeyim. Şöyle gösterebilirsem. Hop. Sakin ol şampiyon. Şöyle görmüş olduğunuz gibi balığımız bu. Çok ufak bir balık. Hemen ait olduğu yere geri göndereceğim. Hadi bakalım iyi de gel. <laughs> Evet, kullanmış olduğumuz sahteyi tekrar gösterelim arkadaşlar. Sahtemiz bu. Demek ki büyük yemlerle de balık tutulabiliyormuş, değil mi? Yani bunu ben turna için almıştım. <laughs> Ama nasip kepenezdeymiş. <laughs> Evet, son atışımı yaptım. Tam istediğim yere gitti. Toplamda 4 adet balık yakaladım arkadaşlar. Bir tane de tırvırı yakaladım. Tırvırı biraz canımı sıktı açıkçası. Akşamüstü güzel bir zevk aldım. Yakaladığım balıkları iade ettim görmüş olduğunuz gibi. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca yorumlar kısmına ne tarz video çekmemizi istersiniz, bunu da belirtirseniz eğer sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Yepyeni bir videoyla görüşmek üzere.